Kara gözlüm, her zaman muhtacım senin aşkına. Bir defa yüzüme gül, kara gözlüm. Dönerim çatılsa kaşın şaşkına, tutulur konuşan dil, kara gözlüm. Saçların gönlümü düşüren ağdır. Bakışın dizimde bir gizli bağdır. Bahar sevdaların coştuğu çağdır. Sevda gönüllerde sel, kara gözlüm. Gözümden gönlüme sel ol, akıver. Bu mevsim ateş ol, beni yakıver. Gözüme bir kere candan bakıver. Gözünle gönlümü del, kara gözlüm. Geçmiyor günlerim seni anmadan. Kurtar bu ateşten beni yanmadan. Bir son ver bu naza ben usanmadan. Tükenmeden sabrım, gel kara gözlüm, gel kara gözlüm. Ağlarım, ağlarım baharsız solan gülüme, ağlarım aşk için yanan gönlüme. Şu dünyaya hiç geldim, boş giderim, ağlarım beyhude geçen ömrüme. Ağlarım bahçede çiçek dermeden, ağlarım güllerden demet örmeden, ağlarım, ağlarım çelenke bir gül vermeden, ağlarım beyhude geçen ömrüme, ağlarım beyhude geçen ömrüme.
Böyle bil. Gel desen, engeller kesse yolumu, aşar da gelirim bunu böyle bil. Dostluk duygusuyla iki kolumu açar da gelirim bunu böyle bil.
Her zaman tercihim dostun değeri. Gönlümde başkadır dostluğun yeri. Koysalar önüme mücevherleri, saçar da gelirim, bunu böyle bil. Sevgiyle var olur en güzel hayat. Yücelir duygular sevgiyle kat kat. Bir kuş kanadıyla tek bir meyil at, uçar da gelirim, bunu böyle bil. Her türlü cefaya razıyım neden? Esirgeme yeter dostluğu benden. Geç desen vallahi bu tatlı candan, geçer de gelirim, bunu böyle bil.
Elde mi? O simsiyah gözlere tutulmamak elde mi? Cazibenle aşklara yol olmandan korkarım. Sen sevda deryasında görülmemiş bir gemi, sevgi denizlerinde sal olmandan korkarım. O gözlerinden geçer bence sevdanın yolu. Sana bakan gözlerde aşk dolu, hicran dolu. Sensin kara sevdanın gönüllerde sembolü, yürekleri dağlayan kul olmandan korkarım. Anlayan anlar seni, sevda yolunda teksin. Gözleri ateş saçan sürmeli bir bebeksin. Cennet bahçelerinden derlenen tek çiçeksin. Elden ele dolaşan gül olmandan korkarım, gül olmandan korkarım.
Sensin. Hastayım, yalnızım, yaralı kalbim. Perişan halimin sebebi sensin. Seni görmeyince artıyor derdim, kanayan kalbimin sebebi sensin. İçimde sevgindir yaralar açan, yokluğun ruhuma acılar saçan. Bilmem ki sen misin hasreti seçen, ayrılık derdimin sebebi sensin. Hayalin beynimi kemiren sancı, yokluğun duyguma en büyük acı. Sensin kalbe merhem, sensin ilacı, bitmez kederimin sebebi sensin, sebebi sen.
Aslan Gayserilim. Her alanda üretici, hesaplı bir tüketici, ya başkan ya yönetici benim Aslan Gayserilim.
Örnek huydur sahaveti, çok gözdedir mahareti, iyi bilir ticareti, benim aslan Gayserilim. Bilmez gözüksek de göze, aldanmaz cilalı söze, şeytanı getirir dize, benim aslan Gayserilim. Lep demeden anlar arif, hesaplı yapar mesarif. Dünya tanır, boştur tarif, benim aslan Gayserilim. Düşmez hayaller peşine, çıkmaz çizginin dışına, sıkı sarılır işine, benim aslan Gayserilim. Gönül vermiştir o bire, inancından vermez fire, can yedirir misafire, benim aslan Gayserilim, canım hemşerilerim diyor.
Bir gün şu bildiğin ölüm seni de alır, beni de. Güzelliğe bakmaz gülüm, seni de alır, beni de. Hiç anlamaz dişi başı, ayırmaz kuruyu yaşı, bilmez sonbaharı kışı, seni de alır, beni de. Döne döne gelir sıra, bakmaz eşe, dosta, yara. Bir saniye vermez ara, seni de alır, beni de. Yaşayanlar ölür bir bir, ne fizik dinler ne cebir. Bizi ürperten şu kabir, seni de alır, beni de, seni de alır, beni de. Siz nasıl bağlama